Temsilcileriyle bir kez daha bir araya gelmekten duyduğumuz memnuniyeti ifade ediyor. Sizleri en kalbi duygularımla selamlıyorum. Bu toplantının düzenlenmesinde emeği geçenlere şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Toplantımıza katılan çok değerli misafirlerimize, Türkiye'ye ve İstanbul'umuza hoş geldiniz diyorum. otuz yıla yakın bir süredir faaliyet gösteren İsedak çatısı altında gerçekleştirdiğimiz işbirliğinin önümüzdeki yıllarda daha ileri noktalara ulaşacağına inanıyorum. Bu vesileyle burada alınacak kararların, çıkacak sonuçların bütün İsedak üyesi ülkeler için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. İSEDAK'ın yirmi sekizinci yılını idrak ettiğimiz bu dönemde dalgalı ve kırılgan bir küresel ekonomiyle karşı karşıya bulunuyoruz. Bu sıkıntılar sadece Avrupa'yı, sadece Amerika'yı değil, İsedak üyesi ülkeleri de olumsuz etkiliyor. Yaşanan istikrarsızlık ve kırılganlık küresel ekonominin mevcut mimarisinin sorgulanmasına neden oluyor. Alternatif ekonomik model arayışları giderek hızlanıyor. İsedak üyesi ülkeler olarak bizlerin de küresel ekonominin sağlam ve istikrarlı bir yapıya kavuşması için yapabileceği katkılar olduğuna inanıyorum. Öncelikle bu süreçte İSEDAK'a ve üye ülkelere düşen rollerin ne olduğu konusunda gerekli çalışmaları yapmalıyız. Esasen medeniyetimizde mevcut olan birikim ve değerleri işleyip yeniden üreterek tüm insanlığın istifadesine sunabiliriz. Bunu başardığımızda daha yaşanabilir, sürdürülebilir ve huzurlu bir dünyanın inşasına önemli bir katkı sağlayacağımıza inanıyorum. Daha adil ve yaşanabilir bir dünya ancak kolektif bir çalışmayla mümkün olabilir. İslam toplumları olarak bizi küresel rol üstlenmeye sevk eden çeşitli sebepler var.
Bunların en başında hiç şüphesiz hayrun nas men yenfeun nas ilkesi gelmektedir. İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır ilkesi. Ayrıca son dönemde ülkelerimizin dünya ekonomisi içinde sahip bulundukları ağırlığın artması ile İslam ülkelerinde yaşanan hızlı değişimi de dikkate almalıyız. İslam toplumlarında insan hakları, hukukun üstünlüğü, şeffaflık ve hesap verilebilirlik konusundaki taleplerin artmasını da bu süreçte etkili olan unsurlar arasında sayabiliriz. Geleceğin dünyasında geçmişe kıyasla çok daha etkin bir konumda bulunmamız mümkündür. Bu rolü başarıyla oynamak için gerekli olan kaynaklara da sahip olduğumuza inanıyorum. Sayın Bakanlar, değerli katılımcılar, iki bin dokuz yılında İsedak Ekonomi Zirvesi'nde alınan karar doğrultusunda bir İsedak Strateji Belgesi hazırlandı. Bu belge geçtiğimiz Ağustos ayında düzenlenen İslam İşbirliği Teşkilatı dördüncü Olağanüstü Zirvesi'nde kabul edildi. Strateji belgesinin İSEDAK'ın etkinliğini ve görünürlüğünü artıracak yeni bir vizyona ve daha uygulanabilir bir işbirliği çerçevesine kavuşmasını sağlayacağına inanıyorum. Yeni strateji, önerilecek proje ve programların geliştirilmesi, finansmanı ve uygulanması safhalarını tanzim eden üç temel ilkeye dayanıyor. Bu ilkelerden ilki, üye ülkeler arasında serbest dolaşımı artırmaktır. Günümüzde mal, sermaye ve iş gücünün küresel dolaşımı daha önce görülmemiş bir şekilde hızlanmıştır. Ancak ülkelerimiz arasındaki dolaşım maalesef bu genel düzeyin çok altında seyrediyor. İsedak stratejisi İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkeler arasındaki mal, sermaye ve iş gücü dolaşımını kolaylaştırmayı hedefliyor.
Stratejinin ikinci ilkesi ülkelerimiz arasında dayanışmanın güçlendirilmesidir. Bilindiği gibi ülkelerimizin siyasi yapıları ve kalkınma düzeyleri arasında önemli farklar bulunuyor. Bu durumu ekonomik işbirliğimizi derinleştirmemize engel olan değil, tam tersine kolaylık sağlayacak bir fırsata dönüştürebiliriz. Karşılaştığımız ortak sorunları çözmek için kaynakların birleştirilmesini, deneyimlerin ve iyi uygulamaların paylaşılmasını sağlayabiliriz. Yeni stratejinin üçüncü ilkesi yönetimin iyileştirilmesi. Bir başka ifadeyle katılımcı yönetim anlayışının hayata geçirilmesidir. Kötü yönetimler ülkelerin gelişmişlik düzeyi ne olursa olsun siyasi istikrarsızlığın ve sosyal huzursuzluğun temel sebepleri arasında yer alıyor. Bu nedenle öncelikle kamu hizmetlerinin kalitesini artırmalı, şeffaf ve hukukun üstünlüğüne riayet eden güçlü kurumlar oluşturmalıyız. Aynı şekilde sivil toplum dahil tüm kesimlerin karar alma süreçlerine katılımını sağlayacak mekanizmaları oluşturup işletmeliyiz. Yönetim yapısının geliştirilmesi muhakkak ki bölgemizde yoksulluğun azaltılmasına, siyasi istikrar ve ekonomik kalkınmanın sağlanmasına yönelik çabalarımıza büyük bir ivme kazandıracaktır. Bu üç ilke, yani dolaşımın artırılması, dayanışmanın güçlendirilmesi ve yönetişimin iyileştirilmesi, İsedak çerçevesinde yürüteceğimiz bütün işbirliği çabalarının vizyonunu oluşturuyor. Yoksa burada otururuz, konuşuruz, ondan sonra dağılır gideriz. Bunun bir anlamı var mı? Yok. Bunun anlam kazanabilmesi için bizim bu dayanışmayı ortaya koymamız lazım. Bu karşılıklı iletişimi sağlamamız lazım. Bende ne var, sende ne yok. Ben var olanı sana, sen de sende var olanı bana aktarmalısın. Ki İSEDAK'ın asıl ruhu bu. Bunu gerçekleştirmemiz lazım.
İsedak stratejisinin getirdiği yeni işbirliği yapısı ve vizyonun uygulanabilmesi için İsedak statüsünde değişikliğe gitmemiz gerekiyor. Bu çerçevede öncelikle üye ülkelerin işbirliğimizin merkezindeki rolünün daha da pekiştirilmesini temin etmeliyiz. Ayrıca sekreterya hizmetlerinin daha etkin ve profesyonel biçimde yapılmasına dönük bazı değişikliklere de ihtiyaç var. İslam İşbirliği Teşkilatı dördüncü olağanüstü zirvesinde bu çerçevede bir düzenleme kabul edilerek stratejinin hayata geçirilmesi yönünde önemli adımlar atıldı. Türkiye'nin yeni strateji belgesinin başarıya ulaşması için üye ülkelerle dayanışma içinde her türlü gayreti göstereceğini burada açıkça belirtmek istiyorum. Tüm üye ülkelerin ve İslam İşbirliği Teşkilatı kuruluşlarının da bu yönde gereken adımları atacaklarına, güçlü bir dayanışma örneği sergileyeceklerine inanıyorum. Biraz sonra İsedak stratejisinin getirdiği yenilikler sizlere tanıtılacak. Sayın Bakanlar, değerli katılımcılar, iki bin dokuz yılında düzenlenen İsedak Ekonomi Zirvesi'nde öncelikli sektörler olarak belirlenen tarım, ulaştırma ve turizm alanlarında kaydedilen ilerlemeler memnuniyet verici. Geçen yıl düzenlenen İsedak toplantısında kabul edilerek yürürlüğe giren ulaştırma çerçeve belgesi bu alandaki çalışmalarımızı özellikle sonuca bir adım daha yaklaştırdı. Tarım alanında da benzer şekilde bir çerçeve belgesi hazırlandığını görmek bizleri memnun ediyor. Turizm alanında geçtiğimiz Aralık ayında İsedak Özel Sektör Turizm Forumu'nun kurulmuş olması işbirliğimizin geleceği adına doğrusu beni umutlandırmıştır. Turizm Forumu'nun önümüzdeki Aralık ayında İzmir'de gerçekleştirilecek ilk toplantısına tüm üye ülkelerimizin katılımını arzu ediyorum. Bu forumun özel sektörün dinamizmi ve vizyonu ile kısa sürede büyük mesafe kat edeceğine inanıyorum. Zira turizmle ilgili olarak ülkelerimizin birbirine kaynaşması, halklarımızın birbiriyle olan diyaloğunun artması noktasında, dayanışmaya götürecek noktada, malların alışverişi noktasında, bilgi alışverişi, iletişimin sağlanması noktasında çok büyük önemi olduğuna inanıyorum.
İslam İşbirliği Teşkilatı üyeleri arasında ticaretin gelişmesi de ülkelerimizin zenginleşmesine büyük katkı sağlayacaktır. İSEDAK'ın önemli projelerinden biri olan İslam İşbirliği Teşkilatı tercihli ticaret sisteminin hukuki zemininin tamamlanmasını ve uygulama aşamasına gelmesini de çok önemsiyorum. Biz tercihli ticaret sistemini aramızda tereddütsüz kurmalıyız. Bunu kurduğumuz takdirde göreceksiniz sıçrama başlayacaktır. Eğer bunu kurmazsak bu içe kapanık bir ticaret anlayış, anlayışını, bir ekonomi anlayışını getirir ki bir yere varamayız. Sayın Bakanlar, değerli temsilciler, İSEDAK'ın mali işbirliği alanında göstermiş olduğu başarıyı takdirle izliyoruz. Üye ülkeler menkul kıymetler borsaları arasında yürütülen çalışmalar meyvesini verdi. Özellikle Standard and Poor's, buna benzer İslam İşbirliği Teşkilatı endeksi hayata geçirdi. Bugün yapılacak sunumda söz konusu endeks o da sizlere tanıtılacak. Henüz endekse dahil olmamış üye ülkelerin İslam İşbirliği Teşkilatı içi finans hareketlerini artıracak, sermaye birikimini güçlendirecek bu projeye en kısa zamanda katılmalarını ümit ediyoruz. Mali işbirliğini geliştirmeye yönelik çalışmalarımız bununla sınırlı değil. Son yıllarda önemli bir ivme kazanmış olan merkez bankaları arasındaki işbirliği çalışmaları, düzenlenen yıllık toplantılar ve kapasite geliştirme faaliyetleriyle güçlenerek devam ediyor. Geçen yıl kurulan ve ilk toplantısını geçtiğimiz günlerde İstanbul'da yapan İsedak Sermaye Piyasaları Düzenleyici Kurumlar Forumu'nu da önemli bir girişim olarak görüyorum. İslam ülkelerinde büyük bir yekün teşkil eden sermaye birikimini cezbedecek düzenlemeleri hayata geçirmemiz, ekonomik gelişmemiz için hayati öneme sahiptir. Ekonomik ortamın iyileştirilmesinin sağlam, şeffaf, insan haklarını garanti altına alan güçlü bir ekonomik ve hukuki altyapının inşa edilmesine bağlı olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Özel sektörün gelişmesi ekonomik kalkınmanın en önemli dinamikleri arasında yer alıyor.
Özel sektör içinde küçük ve orta boy işletmeler ülke ekonomilerinin bel kemiği konumunda bulunuyor. KOBİ'ler ekonomik kalkınmada olduğu kadar teknolojik ilerlemede, sosyal refahın yükselmesinde de ve fakirliğin önlenmesinde de büyük rol üstleniyor. Bunun için KOBİ'lerin küresel ve ulusal risklere karşı güçlendirilmesi, desteklenmesi gerekiyor. Bugün yapılacak olan Bakanlar Görüş Alışverişi oturumunun konusunun İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülkelerde KOBİ'lerin rekabet gücünün artırılması olarak belirlenmesini bu noktada isabetli buluyorum. Görüş alışverişi oturumunda ülkelerimizin kalkınmasında önemli yeri olan KOBİ'lerin rekabet düzeylerinin artırılması konusunda verimli ve faydalı çalışmalar yapılacağına inanıyorum. Aynı şekilde İslam ülkelerinden çok, çok sayıda iş adamını bir araya getiren iş forumu ve fuarına da dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Bu faaliyet kamu ve özel sektör işbirliğini tahkim ederek özel sektörün gelişmesi, özel sektör temsilcileri arasındaki ilişkilerin güçlendirilmesi için güzel fırsatlar sunuyor. on yıl önce iktidara geldiğimizde bizde devlet ağırlıklı bir ekonomik anlayış egemendi. Ve biz devleti bu ekonomik alandan çektik. Dedik ki biz ufuk veririz, düzenleriz, denetleriz. Ve ekonomik alan tamamen özel sektöründür dedik. Ve ekonomik alandan hemen hemen büyük ölçüde şu anda çekilmiş vaziyetteyiz. Hedefimiz sıfırlamak. Tabii burada stratejik bazı konular, bazı alanlar, sektörler hariç. Sayın Bakanlar, değerli katılımcılar, yoksulluğun giderilmesi, İsedak çatısı altında yürütmekte olduğumuz işbirliğinin önemli ayaklarından olan dayanışma ilkesinin bir gereğidir. Yoksulluğun giderilmesi, işbirliğimizi daha ileri noktalara taşıyabilmemiz için mutlaka önem vermemiz gereken bir konu. Komşusu açken tok yatan bizden değildir prensibini rehber edinmeliyiz.
İslam Kalkınma Bankası bünyesinde kurduğumuz yardım ve kalkınma fonlarının başarısı bu nedenle hayati önem taşıyor. Ancak mevcut fonlar için vaat edilen kaynakların ödenmesi hususunda yeterince hassas davranılmadığını üzüntüyle görüyoruz. Bu vesileyle söz konusu fonlar için finansman taahhüdünde bulunan üye ülkelerimize bir an önce taahhütlerini yerine getirmeleri çağrısında bulunuyorum. Değerli kardeşlerim, şunu hiçbir zaman unutmayacağız. Şu anda aramızda olan birçok ülke temsilcilerinde yoksullukla ne tür bir mücadele içerisinde olduğunu biliyorum. Hatta bunu çok çok aşan bazı ülkelerin şu anda ne sıkıntılar çektiğini biliyorum. Peki biz bunlara karşı ne yapıyoruz? Arakan'daki Müslümanlara karşı ne yapıyoruz? Acaba hassasiyetimiz nedir? Şu anda fakirlik, yoksulluk içinde kıvranan o çocuklara, o kadınlara, o anne babalara karşı ne yapıyoruz? Somali'de aynı şekilde, Filistin'de aynı şekilde, dünyanın birçok yerinde aynı şekilde bu sıkıntıları yaşıyoruz. Hani komşusu açken tok yatan bizden değildi? Hani biz kardeştik? Kardeşliğimizin gereği bu mu? Biz elimizi uzatmayacak mıyız? Biz köşklerimizde yatarak bu işi çözebilir miyiz? Üzerimize düşen sorumluluğun bilinci içerisinde olmadığımız sürece gideceğimiz yer belli. Öleceğiz ve iki metreküp mezarın içine bizi gömecekler ve orada hayat son bulacak. Hiçbir şey bizimle beraber gelmiyor. Bu dünyada ne yaparsak o bizimle beraber gelecek. Hayır yapmışsak hayır bizimle gelecek. Şer yapmışsak şer bizimle gelecek. Onun için tefekkür etmek, düşünmek bizim için çok çok önem arz ediyor. Değerli dostlar, burada bir noktaya da yine özellikle değinmek istiyorum. Suriye'de yaşanan olaylar, bütün insanlığın, bütün İslam dünyasının yüreğini yaralamaya devam ediyor. Olayların başladığı günden bu zamana kadar yaklaşık otuz bin kişi hayatını kaybetti.
Biliyorsunuz Baba Esed Hama Humus'ta otuz bin kişiyi katletmişti. Oğul Esed şimdi ben babamın rekorunu kırmam lazım diyor ve otuz binin üzerine çıkmanın şu anda gayreti mücadelesi içerisinde. Ve uçaklarla bombalamak suretiyle kendi halkını ölüme, yokluğa doğru sevk ediyor. Şu anda komşu ülkelere yaklaşık iki yüz elli bin kişi sığınmış durumda. Sadece benim ülkemde, Türkiye'de şu anda dün itibariyle doksan dokuz bin kişi bize sığınmış durumda ve bizim kamplarımızda şu anda onları misafir ediyoruz. Tabii bu rakam süratle her geçen gün artıyor. Milyonlarca kişi, iki buçuk milyon civarında kendi ülkesi içinde yerinden yurdundan oldu. Şehirler, köyler, İslam medeniyetinin en güzel örnekleri olan tarihi eserler yer ile yeksan edildi. Burada şunu bir kez daha ve bütün samimiyetimle ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin Suriye konusundaki hassasiyeti tamamen komşuluk hukukumuzdan, yüzyılları bulan kardeşlik bağlarımızdan, akrabalık ilişkilerimizden kaynaklanıyor. Suriye ile dokuz yüz on kilometrelik bir sınıra sahibiz. Bu ülkede olan her olay tabii olarak Türkiye'yi etkiliyor, hepimizi yakından ilgilendiriyor. Bizim asla Suriye'nin iç işlerine müdahale etmek gibi bir niyetimiz yoktur, bulunmuyor. Suriye üzerinden asla çıkar hesabı gütmüyoruz. Suriye'ye bakışımız jeopolitik dengelere dayalı değildir. Bizim tek amacımız bölgede barışın, huzurun, istikrarın güçlü bir şekilde sağlanmasıdır. Bölgesel meselelerin çözümünün tek tek İslam ülkelerinin de huzuruna ve refahına katkıda bulunacağına samimi olarak inanıyoruz. Afganistan'da yaşanan olaylar sadece Afganistan'da, Irak'ta yaşanan olaylar sadece Irak'ta, Filistin'de yaşanan olaylar sadece Filistin'de kalmadı. Arakan'da yaşanan olaylar sadece Arakan'da kalmadı. Bu ülkelerdeki olaylar bütün bölgeyi, hatta dünyayı etkileyen sonuçlar doğurdu. Suriye'de yaşanan olayların da elbette bölgede ve dünyada yansımaları olacaktır, nitekim oluyor. Türkiye geçtiğimiz yıllarda Suriye'yi en çok bağrına basan, her alanda yoğun ilişkiler kuran bir ülkeydi.
Olayların bugün geldiği nokta Türkiye'nin eseri değildir. Tam tersine Suriye'yi bugüne getiren ülkedeki mevcut yönetimdir, onun yanlışlarıdır. Biz daha önce olaylar olmadan gelişmelerin seyrini görüp Esed'i uyardık. Yapması gereken reformları hatırlattık. Kendisine her türlü yardımda bulunma sözü verdik. Ama maalesef Esed yönetimi bizim ikazlarımızı dinlemedi, bize, halkına ve dünyaya verdiği sözleri tutmadı. Kimse bizden Suriye halkının meşru taleplerinin şiddet, baskı, zulüm yoluyla bastırılmasına seyirci kalmamızı bekleyemez, beklememelidir. İşte şu anda muhalif güçlere tankla, topla saldırıyorum diyerek bizim topraklarımıza saldırma durumunda oldu Suriye rejimi. Ve bunun neticesinde bir atım yapıldı, boş alana düştü, biz ses çıkarmadık. İkinci oldu, ses çıkarmadık. Üçüncü oldu, yine boş arazi, ses çıkarmadık, sadece bir nota verdik. Dördüncüde yine ses çıkarmadık. Beşincide, altıncıda bir halkın hareketli olduğu meskun mahalle düştü, ölüm olmadı, orada tekrar ağır bir nota verdik. Ama son olarak iki anne ile üç tane çocuğu şehit oldu. Artık bu karşılıksız kalamazdı. Ve biz de buna misliyle ağır bir şekilde cevap verdik. Uluslararası toplumu, camiayı, Birleşmiş Milletler, NATO, Arap Ligi hepsini bu konuda haberdar ettik. Ve haberdar etmeye devam ediyoruz. Sağ olsun hepsinden bu konuda olumlu açıklamalar geldi. Uluslararası toplum bölgemizdeki olaylar karşısında vicdanları derinden yaralayan, adalet duygusunu zedeleyen bir tutum içinde olabilir. Ama biz asla böyle bir duruma düşmedik, düşmeyeceğiz. Hep birlikte de düşmemeliyiz. Mısır'da, Tunus'ta ve diğer İslam coğrafyasında nasıl bir tavır içinde olmuşsak, Suriye'de de aynı ilkeli duruşu Türkiye olarak biz sergiliyoruz. Suriye'de yaşanan olaylar karşısında ahlakın, vicdanın, hakkın, hukukun gerektirdiği duruşu göstermeye devam edeceğiz. Sayın Bakanlar, değerli katılımcılar, değerli kardeşlerim, Sözlerime burada son verirken tüm üye ülkelere ve temsilcilerine, İslam İşbirliği Teşkilatı'nın tüm bağlı ve ilgili kuruluşlarının çalışanlarına, tüm katılımcılara, İsedak faaliyetlerine verdikleri katkılardan dolayı teşekkür ediyorum. Ve yaklaşan Kurban Bayramınızı şimdiden tebrik ederken İslam dünyasının barışına, dayanışmasına, tüm insanlığın barışına vesile olmasını Allah'tan temenni ediyorum. yirmi sekizinci İsedak toplantısının başarılı geçmesini diliyor. Sizleri saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.